Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte LUNC Coin hakkında konuşacağız. LUNC Coin'de neler oluyor? Binance yeni LUNC yakımlarını açıkladı ve önümüzdeki aylarda bu yakım devam edecek mi? Bunlarla ilgili detayları konuşacağız. Dilerseniz ilk olarak son yirmi dört saatte LUNC Coin'de neler oldu ona bir bakalım. E, Fiyat bazlı baktığımızda yüzde dört nokta yirmi birlik düşüş görüyoruz. Hacmine baktığımızda ise yüzde sıfır virgül otuz ikilik düşüş olduğunu söyleyelim. Onun dışında dolaşımdaki arıza baktığımızda beş trilyon yedi yüz doksan üç milyar dört yüz yirmi bir milyonluk LUNC Coin olduğunu görüyoruz. Burada Binance yakımlarının, e, dolaşımdaki arıza çok fazla etki etmediğini görüyoruz. Çünkü, e, geçtiğimiz günlerde zaten bu seviyelerdeydi. Sonrasında ufak bir artış yaşandı ve yakımla birlikte yeniden bu seviyelere düştü. Ama yine de Binance'in ya-, yaptığı yakımlar bu aşamada topluluğun gerçekten ihtiyaç duyduğu yakım. Çünkü şu an itibariyle Binance dışında herhangi bir şekilde yakım yapan bir borsa yok. Ee, bir de zincir üzerindeki yakımlar var. Onun dışında yakım görmüyoruz. Bunlar da bu sebeple bizler, e, bizler için, topluluk için çok kıymetli. Evet, D F LUNC'un yakımları var her gün. E, sonrasında bir kasino, e, vardı. T R Casino'nun, e, yine yakımları var. Bunlar ufak da olsa etkiliyor ama Binance gibi büyük yakımlar görmüyoruz. Binance her ay neredeyse yedi yüz milyon, bir milyar, bir buçuk milyar yakımlar yapıyor. Bunları göz önüne aldığımızda işte o yapılan bir milyonlar, beş milyonlar az gelebiliyor. Tabii bunların hepsi birleştiğinde aslında çok büyük yakımlar ortaya çıkıyor ama, e, topluluk tabii ki bunu beğenmeyebiliyor. Şimdi Binance'in yakımlarına geçecek olursak şu ana kadar Binance'in toplam yaptığı yakım sayısı otuz dokuz milyar yedi yüz milyon seviyelerinde arkadaşlar, Launch Metrics sitesine göre. Ee, onun dışında toplam yakılan, e, U S D C sayısı ise dört milyon, e, üç yüz seksen bin seviyelerinde. Şöyle yakımları görüyorsunuz, zaten sürekli olarak yakımları arka arkaya yaptığını görüyoruz Binance'ın. Bir sene oldu. Bir senedir, e, yakım yapıyor Binance. Gerçekten topluluk adına, e, umut verici tek şey Binance'ın uzun zamandan beri yakım yapıyor olması ve bu yakımların, e, bir şekilde hiç durmadan devam etmesi. Şurada görebileceğiniz üzere Binance'ın yaptığı yakım açıklandı arkadaşlar. Bugün itibariyle, e, yedi yüz altmış milyon dört yüz on dokuz bin dokuz yüz elli altı LUNC yakılmış oldu. Fiyat bazlı baktığımızda evet, geçtiğimiz, e, yakımlara nazaran biraz daha düşük bir yakım oldu. Bir, bir önceki ay, yani Eylül ayının yakımında, e, Ekim ayında yapılan Eylül ayı yakımı bir milyar seviyelerindeydi. E, ondan bir öncesinde de işte yedi yüz doksan altıları görmüşüz. Bu ay hacim biraz daha düşüktü. Fiyat biraz daha arttı. Bunları göz önünde bulundurduğumuzda yakımda düşmüş oldu. E, şöyle biraz daha aşağılara iniyoruz. E, Daha önceki ilk yakıma bakalım mesela. Binance'in ilk yakımını göremiyoruz. Evet, burada yazmıyor. Ama ilk yakımları da altı milyar seviyelerindeydi yanlış hatırlamıyorsam. E, şu anda bulunduğumuz noktada da Binance'in yapmış olduğu yakım, evet şuradan zaten görebilirmişiz. beş nokta yetmiş sekiz milyarmış. E, ortalama olarak o seviyelerde Binance'in ilk yakımını görüyoruz. Şuralarda e, gerçekten yakımlar artmış. Burada mesela iki üç aylık bir yakım gerçekleşmişti veya dört aylık bir yakımda. E, bir ara toplu yakımları başlamıştı. E, işte bu zincir üzerinde LUNC yakıldıkça LUNC basılmaya devam ediyordu. Bunun önüne geçebilmek için Binance önce bir teklif oluşturdu. Dedi ki böyle böyle yakım yaparken e, LUNC yakımı yap, yapıldıktan sonra yeni bir arz eklenmeyecek. Yeni LUNC coin basılmayacak dedi ve bunun garantisini aldıktan sonra yakımları yaptılar yeniden. E, bu aşamada C Z'nin gerçekten e, LUNC coin topluluğuna çok fazla değer verdiğini sadece bununla bile görebiliyoruz. Bulunduğumuz noktada Binance LUNC topluluğuna böyle bariz bir şekilde yardım eden tek borsa. Ee, bir senedir yakımlar yapmaya devam ediyorlar ve bununla birlikte zaten e, Luna çöküşünden itibaren C Z'nin LUNC topluluğuyla ne kadar yakından ilgilendiğini biliyoruz. E, gerek işte teklifler verilmesi olsun, gerekse e, yakım için e, bir söz verilmesi olsun. Biliyorsunuz zincir üzerine yakımlar gelirse biz yakımlar yapacağız dedi ve gerçekten de sözünü tuttu ve yakımları yaptı. E, her ayda bunu yapmaya devam ediyor. Bugün e, bir Kasım, e, evet bir Kasım e, önümüzdeki ayda yakımlarına devam edeceğini açıkladı. Aralık ayında da yine yakımlar devam edecek. E, bulunduğumuz noktada sadece dediğimiz gibi Binance'ın bariz bir şekilde desteğini görüyoruz. Bir buçuk sene oldu Luna çöküşünden itibaren. Ne eski sahiplerinden, e, çünkü Do Kwon hapiste, yeni bir C E O atandı Mart Nisan gibi. O yeni C E O'dan da e, hiçbir şekilde LUNC adına pozitif bir şey duyamıyoruz. İşte geçtiğimiz günlerde yeni bir açıklama yaptı. Dedi ki işte LUNC topluluğuna zincir üzerinde e, kabul edebiliriz tarzında bazı açıklamalarda bulundu. Yani tamamen göz ardı edilmiş bir coin haline geldi. Evet, topluluğa bırakıldı. Fakat topluluğa bırakıldıktan sonra hiçbir şekilde ilgilenin, ilgilenilmedi gibi gözüküyor bulunduğumuz noktada. Bakalım. Ee, belki yeni C E O Chris Amani çalışmalara gerçekten başlar ve Luna ve LUNC'u bir şekilde entegre ederler. Belki yeniden bir ağ üzerinde toplarlar. Bunu birlikte göreceğiz ama e, şu ana kadar e, ne geliştiricilerden yeterince bir çalışma gördük, ne yöneticilerden yeterince bir e, destek gördük. LUNC tamamen kendi kaderine terk edildi. Geçen sene evet bazı çalışmalar vardı. Luna çöküşünden sonra e, Twitter üzerinden baskılar oluşturarak bir şekilde yakımlar başlatıldı. Sonrasında stakingler açıldı ve stakinglerin açılmasıyla birlikte e, yüklü miktarda LUNC coin bir anda do- dolaşımdan çekilince e, çok büyük yükselişler görmüştük. Şunu hemen sizlerle paylaşalım. E, zaten hepiniz biliyorsunuzdur bunu. E, buradan göremiyoruz ama neyse. Şuradaki yükselişler daha da öncesinde Ağustos sonu Eylül başı gibi e, büyük yükselişler görmüştük.
Sonrasında ne oldu? Sonrasında yavaş yavaş e, LUNC Coin kaderine terk edildi arkadaşlar. Geliştiricilerden müthiş bir sessizlik. Hiç kimseden ses seda çıkmıyor. U S D C ile ilgili bazı teklifler açılıyor. Teklifler kabul ediliyor ama çalışma yok. U S D C bir dolara yükselsin, e, bir, bir dolara repeg'i için, e, çalışmalar başlasın diye bir teklif çıkıyor. Yine bir ses seda yok. Herkes kenara çıkıyor. E, yöneticiler zaten tamamıyla LUNC'u bırakmış durumda. İşte Do Kwon dalga geçermiş gibi tweetler atıyordu. En son tweet'i, e, zaten bunu da paylaşmıştık. İşte birisi ben LUNC'u destekliyorum yazmış Twitter'da. Do Kwon da yanıt veriyor. Güzel, iyi, bu kadar. E, cool yazmış. Cool nokta yazmış. E, bu kadar bırakmış. E, yani LUNC'u gerçekten çok bariz bir şekilde, e, kasten değersizleştirilmiş gibi bir şu anda noktadayız. Baktığımızda geçen seneden bu yana yüzde yetmiş dörtlük düşüş yaşamış. Zaten bu coin yüzde doksan dokuz nokta dokuzluk düşüş yaşadı. yüzde yüzlük düşüş yaşadı neredeyse. yüz on dolarlardan dört sıfır seviyelere düştü ve o seviyelerden sonrasında bir şekilde yine toparladı. Ee, işte dört sıfır elli seviyelerinden, e, üç sıfır altmış seviyelerine kadar yükseliş yaşadı. bir sıfır sildi ama sonrasında yine, e, geliştiricilerin beceriksizliği, e, topluluğu bir şekilde ayrıştırdılar. İşte topluluğu bir şekilde ikiye böldüler. Tartışmalar, kavgalar, işte Vegas oraya, şu buraya derken, e, Zaradar şöyle, o böyle, bir şekilde topluluğu ayrıştırıp yine LUNC Coin'i geri planda tuttular. Herkes kendi ekmeğine baktı ve bulunduğumuz noktada LUNC Coin yüz on dolarlardan düşmesine rağmen geçen seneki o toparlamadan sonra yine yüzde yetmiş dört daha düştü. Yani gerçekten inanılır gibi değil. Ee, bakalım ilerleyen süreçte umarım, e, geliştiricilerin daha çok çalışmasıyla birlikte, e, ki şu anda L bir ekibinin U S D C ile ilgili çalışmaları var. Bu aşamada benim umudum gerçekten çok yüksek. Ee, en azından U S D C kurtarılırsa LUNC'da yeniden bir atak görebiliriz. Veya ilerleyen süreçte Do Kwon'un hapisten çıkmasıyla birlikte her ne kadar, e, LUNC topluluğunun çoğu Do Kwon'u sevmese de Do Kwon'un hapisten çıkması çok büyük bir haber olacak arkadaşlar. Bu nedenle fiyata etki etmesini de düşünüyorum. E, bu da belki yeniden topluluğu ateşlemeye, belki yakımları yeniden canlandırmaya, belki, e, zinciri yeniden canlandırmaya sebep olacak. Bunu hep birlikte göreceğiz ama bulunduğumuz noktada, e, gerçekten artık LUNC Coin için bir şeyler yapılmalı diye düşünüyorum. E, bu kadar kaderine terk edilmişlik olmaz. Sadece Binance borsasının, e, büyük bir desteği var. C Z gerçekten geçen sene çöküşten bu yana hem topluluğa hem zincir üzerindeki, e, geliştiricilerle birlikte çalışarak zinciri de daha iyi hale getirmeye çalıştı, çabaladı. E, sadece C Z ile olmuyor demek ki bu iş. Geliştiricilerin daha çok adım atması lazım.
Belki topluluğa da iş düşüyor. Ee, LUNC'un daha iyi yerlere gelmesi için daha fazla insanın e, bulabilmesi lazım. Daha çok insana ulaşabilmesi lazım. Bu nasıl olur? Bu da aslında yine şuraya geliyor. Sürekli düşen bir coin'i kimse gidip almaz. Hacmi düşmüş olan bir coin'in yüz dolarlardan bu seviyelere düşen bir coin'i kimse kolay kolay almaz. Burada arka arkaya yükselişler görmemiz lazım. Arka arkaya pozitif sayılar görmemiz lazım ki yeni yatırımcıları çekebilelim. Ee, şu an için LUNC Coin'de bu kısa sürede gerçekleşebilecek bir şey mi bilemiyoruz ama genel çapta baktığımızda belli başlı haberlerin gerçekleşmesi sonucu Terraform Labs ile S E C olan S E C ile olan dava mesela, oradan çıkacak sonuç bizler için önemli. Do Kwon'un hapisten çıkması dedik. Yine bu da kısa vadede fiyata etki edebilecek bir şey. Terraform Labs davası uzun vadede biraz daha etki edecek. Ee, onun dışında bir de e, U S D C'nin repeg'i. U S D C'nin repeg'i demek gerçekten LUNC Coin'in kurtarılması anlamına bile gelebilir. Çünkü bir dolara sabitlendikten sonra LUNC yakımları da bir şekilde daha da fazla artacak ve U S D C zaten bir dolara çıkana kadar çok fazla yükseliş yaşayacak. Bu da aynı şekilde LUNC'un da benzer yükselişler yaşaması anlamına gelecek. Belki bir sıfır, belki iki sıfır silebilecek. Ee, bakalım U S D C şu anda LUNC Coin için kurtuluş yolu gibi gözüküyor. Evet, Binance yakımlarını görüyoruz ama Binance yakımları da bir şekilde çok fazla e, etki etmiyor artık fiyata. Daha farklı olaylar lazım. Daha fiyatı etki edebilecek, gerçekten uzun vadede insanların yüzünü güldürebilecek gelişmeler lazım diye düşünüyorum. LUNC Coin'de durumlar bu şekilde arkadaşlar. Biraz içimi döktüm. Birazcık e, haberlerden, birazcık gelişmelerden bahsettik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir coin alırken bu LUNC olsun, Luna olsun, herhangi başka bir coin olsun, kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.